Efendim Cayvar'dan selamun aleyküm. <clears throat> İsa abi hoş geldin abi. Cayvar'dan aleyküm selam. İsa Alkış. Efendim canlı yayınıma gelenlere hoş geldi, sefa geldi. Efendim yorumlarınızı isminizle beraber okuyacağım. Yoruma yorum bırakın. Adınızla beraber okuyalım. Hüseyin Ersoy. Gebze'den selamlar Cayvar köyüme demiş. Hüseyin abi. Abi hoş geldin abi. Aleyküm selam. Aleyküm selam abi. Abi domatesle biberle olmuş. Görüyorsunuz vaziyeti. Ayhan Vural. Oo Ayhan abi. Abi hoş geldin abi. Gerçi Ayhan abi sen Cayvar'dasın zaten ya. Bu Murat'ın tarlasına bir gün dalmalı. Evet, oflu balkonda oturuyor.
Hasan abi. Nasılsın abi? İyi Allah'a çok şükür abi. Abi en son aldığım duyuma göre senin pitbull mürfeti yemiş, aslı var mı? Evet. Dalmış. <laughs> Bir kan çıkmış herhalde. Turgay nasıl? Yiyeceksen mürfeti yesin, elleme. <laughs> Yiyecekse senden gitsin, sıkıntı yapma. <laughs> İyi akşamlar abi. Tuncay nasılsın kardeş? Ne yapayım? Tekniği bekleyin. Öyle olacak da Tuncay, ne yapacak? Aynen. İyi akşamlar Tuncay. Ayhan Vural ne haber la? Bruder diyor. Abi ne olsun. Aynı bildiğin gibi devam. Fındık fıstık. Ayhan Ahmet Vural. Selam. Aleyküm selam. Evet, Oflu balkonda oturuyor. Abi! Bir el salla la. Bir el salla el. Bir el salla el. Bir el salla el el. <laughs> Tamam. Bir şey yok. Evet, Oflu'ya el sallattık. Evet, Şenol abi gidiyor. Şenol abi Cayvar'dan çıkış yaptı. Arabanın tamponu koptu. Şenol abi güle güle abi.
Serdar Karaca selam demiş. Aleykümselam Serdar. Murat, Murat hoş geldin Murat. Murat Cengiz. Aha Erhan abi geldi. Araba çarpar sonra dikkat et Serkan Bey. Abi bey sensin. Dur ne beyi ya. Hoş geldin abi. Ne beyi abi? Bey sensin ya. Murat'ım nasılsın? Nasıl gidiyor işler? Erhan abi. Erhan abi gittin Avrupa'ya daha gelmeyin abi geri. Murat'ım köy aynı bildiğin gibi. Değişen tek şey Yusuf emmim duvar yaptı da göreyim vaziyeti. Aha İsmail abim geldi. İyi, iyi insan lafın üstüne geliyormuş. Aleykümselam İsmail abi. Nasıl abi? İsmail abi nasıl duvar? Kuruluk Yusuf emmim evin yanında yok herhalde. Lan nasıl de vallahi var ya. Bu İsmail abinin kalbi temizmiş ya. Tam da evin önünden geçiyordum. İsmail abi sen evin yanları böyle işte bak. Görüyorsun, anlatmaya gerek yok. Aleykümselam. Efendim Savaş Er giden.
Evet haydi cayvara bir iki, cayvara bir iki haydi. Aha Hüseyin sesi çıktı. Hüseyin nerede çalışıyor kim bilir. Efendim düğün, davet, cenaze ilanlarınız sayfamızda yayınlanmaktadır. Defalarca söylüyorum. Şeyler de kalktı, yasaklar da kalktı. Herhalde davetler başlar diye düşünüyorum. Sen niye bu bahçeye geçtin? Geç içeri. İçeri geç. Evet, yayınımın son dakikaları. Bir şey söylemek isteyen, selam söylemek isteyen, benim evin yanının fraktılarına bir bakalım Serkan eskimiş mi diyen. Yayınımın son dakikaları, evet. Gidiyoruz. Cayvar'a selamlar. Memo sen Cayvar'da değil misin kardeş? İsa Algıç. Abim sağ olasın. Evet. Bir şey söylemek isteyen, selam söylemek isteyen, oğlum benim fraktıla çürümüş mü, eskimiş mi, şu tellere bak diyen. Vay be Mehmet Hasan Emem. Coşturmuş telleri. Lan ne yapayım Balıklı Göl? Urfa değil mi lan ora?
Arkadaş cayvarda bereket var. Domates, biber dop dolu. Yusuf, Yusuf. Az bak, az bak. Sen nereden geliyorsun? Az bak. Az bakla az bak, az bak. Az bak buraya gel. Yanıma gel çabuk. Çabuk. Yanıma gel. Sen ne arıyorsun sokak? Sokakta ne arıyorsun sen? Ben sana sokağa çıkma demedim. Yürü be ya. Yürü la. Arkaya bakma la, arkaya bakma. Ben sana arkaya bak dedim mi? Yürü la. Yürü la, yürü, yürü la, yürü, yürü. Yürüye bak, yürü la. Doğru ya la. Sokakta geziyor la, adama bak. La yürüsene. Az bak. Ay. La. İlksen abim geçiş yaptı.
Meydan cay var. Aha Polat Alemdar geliyor. Vallahi Polat Alemdar geliyor.